Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem, yanımda Oyun Portal'dan Selim abi var.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Teşekkür ederim canım.
<laughs> Gang Beasts oynayacağız.
Aynen.
Bu arada şu gözlüklü olan benim.
Arkadaşlar gözlüklü olan o, bıyıklı olan benim.
Hop.
Deli like gelirse canlı da devam edeceğiz değil mi canım?
Aynen, devam ederiz. Benim kanalda daha önce çekmemiş. Oha! Oha, ne yapıyorsun?
Oo.
Oo, <laughs> bırak! Adam sürüklüyor beni. Bırak!
Gel lan buraya.
Bırak!
Oha.
Yalnız acayip zevkli bu arada, gamepad'lerle oynuyoruz arkadaşlar.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Bayağı zevkli oluyor.
Aynen.
Gel buraya gel. Sana bir kafa atayım şöyle.
Hop hop hop. Sen kime şekil yapıyorsun?
Gel gel hop. Hop.
Sen kime şekil? Sen ki...
<laughs> Of, bayıldım lan.
Oha. Nasıl bayıldı be? Nasıl bayıldı be?
Uyan uyan uyan. Uyan, tamam, süper.
Nasıl bayıldı be? Oha lan şeye kafa attım dur. Arkadaşlar tamamıyla fizik kurallarına dayalı bir oyun.
Aynen, bayağı da zevkli bir oyun arkadaşlarınızla oynadığınız zaman.
Aynen böyle birbirimizi bir yerlere atıp öldürmeye çalışıyoruz.
<laughs> Aynen.
Olay bu ama bence taklaya gireceksin gibi görünüyor.
Hop hop lan. Hop.
Oo!
Of, şansa bak be. Şansa bak, bir sıfır. bir sıfır. Öndeyiz.
Abi yok böyle bir bal.
Yalnız acayip deli kapışmaydı, biliyor musun?
Aynen süper oldu ama şöyle bir Oho, çok fena kafa yedim Can.
<laughs>
Çok fena kafa yedim. Terbiyesiz, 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 terbiyesiz.
Bırak. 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 Bak tutunma, tutunma.
Sen kime şeker? Sen kim?
Saçını başını yolarım.
O.
<laughs>
Abi nasıl zıpladı o herif oraya ya? Gözünü seveyim ya.
iki sıfır arkadaşlar. iki sıfır.
Yeneceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Hiç öyle konuşma abi.
Yeneceğiz. Hadi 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 hadi.
Ya geç hadi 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 hadi.
Oha.
Bak beni köşeye koymuş bir de ya.
Ne? Ne? Sen kime şekil yapıyorsun?
Şunu bırak abi, şunu bırak. Sana şöyle bir yumruk atayım.
Sen kime şekil? Sen kime şekil?
Bırak!
Sen kime şekil? O o.
Oo! <laughs> Ne oldu?
Oha.
Oha! Ben kazandım.
Ya sen niye kazanıyorsun abi?
üç sıfır.
Gözünü seveyim ya.
üç sıfır.
İkimiz de düştük ama.
üç sıfır. Ben anlamam.
Ya bu oyunda bilmiyorum. Hack var ya.
Hack var, lag var.
Kol bozuk ya. Oo burası ben de oynamıştık evet.
Burası aynen sosis. Selim abi de oynamıştık bu arada.
Aynen. Bu arada arkadaşlar Oyun Portal mobil uygulamasını indirmeyi unutmayın.
<laughs> Lan.
Ben kazandım canım.
üç bir.
Aynen.
üç bir.
Oyun Portal mobil uygulaması. Aynı zamanda Garbarius.
Garbarius mobil uygulaması.
<laughs> İkisini de indirin arkadaşlar. Canlı yayın yapacağız zaten.
Aynen, ikimizin de canlı yayını var.
Hatta sen senin mobil linkleri koy abi buraya.
Aynen, benim mobil linkler aşağıda açıklamada, indirirseniz yakında bir canlı yayın olacak.
Aynen arkadaşlar. Güzel bir canlı yayın.
Daha önce yaptık, güzel oluyor. Güzel bir ortam var.
Aynen aynen. Süper olacak.
Oo.
Oo bak burası çok güzel ya.
Ben gelmem, sen gel.
İşte oğlum.
Sen gel, ben gelmeyeceğim.
Oo, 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 benim, benim.
Hayır, o benim. O benim. <laughs>
Ben de boruyu alırım o zaman. <laughs> Dur bakayım bir dur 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 dur.
Hadi oğlum hadi. Aa yaklaşıyor bunu çekince.
Aynen. Lan.
Ah çekemedim. Hadi oradan <laughs> sıkıştı adam yalnız.
Lan. Lan. Lan.
Ben bunu içsem ne olur?
Oha.
Dur yanına geleceğim ya.
Oha.
Yanına geleceğim. Korka korka oynamayacağım ben bu oyunu.
Oha.
<laughs> dört bir. <laughs> Hiçbir şey yapmadım.
Ya arkadaşlar.
Yalnız acayip zevkli bir oyun ya.
Aynen çok keyifli.
Aynen.
Kesinlikle deli like atın. Devam edelim Cem'le birlikte.
Aynen.
Online'ını da oynayacağız tabi. Hop. Online.
Online.
<laughs> Oha. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Hop lan düşeceğim.
Gel lan buraya. Çıldırdım. Çıldırdım.
Oho!
Çıldırdım. Çıldırdım. Çıldırdım.
Smackdown.
Çıldırdım. Çıldırdım.
Bırak abi süper. beş bir be.
Abi gözünü seveyim ya.
beş bir.
Ya gidiyorum ben ya.
<laughs> beş bir.
Ya yok be abi. Arkadaşlar bala kazanıyor ya.
Ya bal mal değil. Bu ne, nükleer santral mi?
Aynen olabilir abi.
Ben yine koşacağım böyle abi. Oha nereye gidiyoruz?
Gö- Görüşürüz canım. Oha aşağı iniyor lan.
Dur ben de geleyim.
Gel bir alt katta kapışalım bari.
Dur dur. Geleceğim.
Oha çok iyi lan.
Orada ne var acaba ya en altta?
Abi hiç bilmiyorum. Oha bir kat daha mı iniyor? Yok burası.
Yok inmiyor. Orayı yapmamışlar.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Of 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 oo, bayıldım.
Oha çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok...
<laughs> Da- dans ediyorlar.
<laughs> Aynen dans ediyorlar ya.
Abi hadi.
Gel buraya. Gel buraya.
Of kafayı hop tut.
Oha oha oha. Oha.
Tut at. Lan ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Çok iyiydi be.
beş iki.
Arkadaşlar.
beş iki.
Ben kazandım.
Ya iki puan kazandın şimdi.
Ben kazandım.
Onun havasını atma burada ya.
Ben kazandım abi.
Ya geç hadi.
Ben kazandım ya.
Hadi hadi.
Oo burayı ben sevmiyorum.
Oo Luna Park.
Nefret ediyorum ya.
Ben de çok seviyorum ya.
Dur dur dur.
Ben atlayacağım şöyle.
Tamam gel oğlum burada kapışalım hadi.
Hadi gel.
Gel lan gel.
Hadi gel.
Ah, lan lan.
Lan bırak. Dur.
Lan sakın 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 sakın.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada dışarıdaki yerler kafa atarım sana. Oha. Oha.
Oo tut.
Oha. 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 Oho.
Oo <laughs> Smackdown.
Smackdown. Oho. Oo.
Lan ayıl oğlum ne?
Takla kick'ten güzel hareket. Oho.
Oo saçımı başımı ya. <laughs>
<laughs> Saç baş yok ki sende zaten.
Aynen kelek. Ya bırak.
Gel buraya lan. Gel buraya lan. Terbiyesiz.
Ha of.
Oha.
Of.
Hop. Sakın.
O tahtaya şey yapınca ölüyor değil mi orada?
Sakın. Aynen aynen. Tahtaya bastığım zaman çöküyor.
Of, yalnız kafayı iyi gömdüm ha.
Lan.
Hop lan. Lan hayır hayır.
Aa işte taklaya geldi.
Gelmedi gelmedi.
Oha. Çok iyi kurtuldu ya.
Sana bir şöyle apargat yumruk.
Hmm. Lan.
Hadi.
Adam oğlum.
Kafa at. Kaf.
Hepinizi. Ha. Dur lan. Dur bir dakika dur. Abi gözünü seveyim yapma bunu ya.
Aha bayıldı. Gel.
Yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu.
Gel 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 gel.
Yapma bunu.
Gel nasıl fırlatacağım ben seni ya? Gel.
Gel buraya lan. Gel buraya.
<laughs> Hadi bayağı düşman olduk birbirimize şu an ya.
Saçını başını yolurum senin. Saçını başını yolurum. Aynen. Saçını başını yolurum. Saçını...
Hadi oğlum hadi ah.
Oha! Oho! Son anda kurtuldum. Son anda kurtuldum. Arkadaşlar çok deli bir <laughs> kapışma gidiyor.
<laughs>
<laughs> Abi, abi, sakın bırakma.
Abi.
Sakın bırakma. Sakın
Abi. Abi çok...
Sakın bırakma.
Lan.
Sakın bırakma. <laughs> Sakın bırakma hocam.
Dur. Dur ben seni bırakacağım.
<laughs>
Vay, tutundun mu oraya?
Oha. <laughs>
Abi.
Abi çok güzel bir sahne bak şuna bak. Tam o taklaya geldi.
Lan ne yapıyorsun abi? Ölmedi, ölmedi. Ö- Yapma be.
Taklaya geldi. Abi çok iyiydi be. Mükemmeldi be.
Kaç? beş üç mü? yedi üç mü? Öyle bir şey olması lazım.
beş dört ya. beş dört oldu. <laughs> Bilmiyorum. beş üç veya beş dört.
Arkadaşlar yine biz kaçırdık.
<laughs> Aynen kaçırdık.
O olay sizde ya.
Aynen aynen siz yazın ya.
Siz kışın arkadaşlar.
<laughs> Kimsenin tavuğuna kış demedik canım. Nereden nereye gitti muhabbet ya? Evet, oha. Sana uçar kafa atacağım. Sana uçar kafa.
Uçan kafa.
Oha.
Oho!
Lan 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 lan. Oha nasıl bayılıyorum oğlum böyle. Bir saniye dur. İş, aa!
Oho! Lan ben kaybettim ya.
İşte bu be.
Önce.
Ben, ben kazandım. beş beş ya bence.
Öyle ben yedi olduğumu hatırlıyorum ya.
Yok lan ne yedisi? yedi bende iki idi. Ya ben de oynadığımızda.
Ya neyse ya, geç.
<laughs>
Sen de oynadığımızda ben kazandım yalnız.
Ya tamam oğlum niye spoiler veriyorsun? Oha.
Hayır bu da, bırak.
Oha. Oha.
Bunu bıraksam ne olur acaba? <laughs>
<laughs> Abi çok iyi.
Ah be. Yalnız ne olacak? Abi tutunamıyor ya.
Taklaya geldi. Bence şu an eşit durumdayız.
Öyle olabilir evet.
<clears throat> Aynen eşit durumdayız.
Hadi eşit sayalım. Şu an eşit olsun.
Aynen eşit olsun. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Oha burası ilk defa oynadığım bir yer.
<laughs> Burası ilk.
<laughs> Geriye düşüyordum.
<laughs>
Geriye düşüyordum. Aman Allah'ım arkadaşlar ne caps çıkardı.
Aynen.
Az kalsın.
Ulan!
Oha!
Abi.
Aa ben kazandım.
Abi nasıl tahta bu ya?
Ben kazandım arkadaşlar.
Bir el daha dur, bir el daha.
Öndeyim arkadaşlar. Gördünüz değil mi?
Önde mi önde değil ya. Bir toplam skorda ben ilerideyim.
Ya bitireceğim oğlum seni.
Hadi hadi. Lan yine burası.
Oha. Burası da yani James Bond filmi gibi ya.
James Bond.
James Bond.
Ben kendimi göremiyorum. Yukarıda kayboldum ya.
Aynen ben senin olduğun şeye bineceğim şimdi. Aşağıdayım.
<laughs> Bunun adı neydi?
Ha.
Çarkıfelek miydi?
Yok ya dönme dolap.
Ha dönme can.
<laughs> Çarkı felek ne oğlum? Aa, tamam.
Buna mı bineceksin?
Ha geliyorum.
Gel abi gel gezelim.
Geliyorum. Lan. Lan. Lan.
Hop dur.
Ah. Ah.
Kafayı gömeceğim. Kafayı gömeceğim gel.
Tamam. O çok güzel. <laughs> Çok güzel. Çok aa düştü.
Lan dur hayır sakın sakın sakın.
Düştü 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 düştü.
Lan düşmedim be.
Düştü. Aa kurtuldu.
Aa düşmedim düşmedim kurtuldum. İn aşağı. Yiyorsa gel.
Oha.
Yiyorsa gel.
Gel lan buraya. Gel buraya lan. Terbiyesiz.
Terbiyesiz gel buraya.
Gel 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 gel.
Terbiyesiz. Gel buraya.
Of of.
Gel buraya.
Gel.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Allah nasıl bayılıyorsun o kadar şeye ya?
Abi oha çok güzel <laughs> kafa koydum.
Lan nasıl bayılıyorsun ya?
<laughs> Çok güzel kafa koydum. Dur. Oha.
Lan.
<laughs> Dur bakayım. Dur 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 dur.
Hadi oğlum hadi. Tamam hadi bırak.
Dur. Dur. Oha. Oha.
Lan beni bırak. <laughs>
<laughs> Bırakmam. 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 Bırak.
Lan oğlum.
Oo ben kazandım.
Ya nasıl ya?
İşte bu arkadaşlar. İki öndeyim yani. İki sayı. İki öndeyim.
<laughs> İki önleyim.
İki öndeyim arkadaşlar.
Şu an durum yedi yedi oldu arkadaşlar beraber.
Ne yedi yedisi lan? <laughs> Artık yedi yedi mi kaldı Cem?
<laughs> Gel gel benim asansöre gel.
Oha içine düştüm.
Aa, kaldınız.
Dur bakayım. Dur kafa atayım bakayım.
<laughs> Biz nasıl geleceğiz buraya acaba?
Dur bakayım. Yok bu. Oha camı kırdım.
Hop atla atla benimkinin üstüne atla.
Gel lan buraya.
Ha süper.
Gel lan buraya.
Ha gel şimdi.
Gel buraya lan. Gel buraya lan. Gel lan buraya.
Of. Yalnız şu camları...
Gel buraya.
Hop lan Allah!
Oha! Oha!
<laughs> Korktum lan.
Oha! Aynen. Oha! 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 <laughs> İçeride deli kavga.
<laughs>
<laughs> Deli kavga dedi. İkimiz de bayıldık. İkimiz de bayıldık. Oha! Oha!
Abi.
Oha! <laughs> Oha gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Ben bir de yumruk atıyorum.
Gel buraya. Aynen gel buraya lan.
<laughs>
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Dur bırak.
<laughs> Tiplere bak ya. Oha saçımı çekti. Saçımı çekiyor.
Oho, bırak lan abi.
Saç. Aa ben kazandım arkadaşlar.
Ya yine mi sen kazandın ya?
Aynen ben kazandım abi.
O zaman hadi son el.
Tamam son el arkadaşlar. Ben kazandım. Takla King çok pis taklaya getirdi.
Aa, yine nükleer santral. Başladığımız yer. <laughs>
Aynen. Gel lan buraya terbiyesiz. Nereye kaçıyorsun öyle?
Ne bileyim böyle bir koşasım geliyor burada.
Gel lan buraya. Gelsene oğlum buraya.
<laughs> Gel, gelmem.
<laughs> Oha bu da bak kol uzatarak geliyor. Oha.
<laughs>
Oha çok iyi. Çok iyi. <laughs>
Abi çok iyi ya.
İki tane öküz koşuyor böyle şeyde. Nükleer santral tepesinde. Allah aşağısı da asit galiba. Dur lan. Dur lan. Ah, dur lan. Dur lan.
Ya hop ah, hop be süper.
Ah! Ulan.
Süper. Artık sonucu siz sayın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Sonucu siz sayın.
Aynen olay sizde. Dediğim gibi beğenirseniz devamı gelecek.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.